Aydın'da köpeklerin saldırısı sonucu bir ayağını kaybeden kediye üç boyutlu yazıcı ile üretilen protez ayak takıldı. Kısa sürede proteze uyum sağlayan kedi şimdi yürüyebiliyor, hatta koşuyor.
Cesur'un gerçekten çok hızlı bir şekilde adapte olması, yürümesi bize çok umut oldu, çok ışık verdi.
Bir ayağı kopan kediye protez takıldı. Üç ayağının üstünde güçlükle duran Cesur artık dört ayağının üstünde de koşabiliyor, oynayabiliyor.
Biz de artık onu üç ayaklı gibi görmüyoruz. O yüzden e, o da zaten oyun oynaması olsun, atlaması, zıplaması olsun diğer kedilerden hiçbir farkı yok şu an.
Esra Bezer'in sokakta beslediği kediye sahipsiz köpekler saldırdı. Veterinere götürülen kedinin bir ayağının koptuğu tespit edildi. Çok geçmeden de çözüm bulundu.
Tomografik görüntülemesinde bu şekilde modellemesini yaptık. Tamamen ölçünün aynısını aldıktan sonra bu şekilde operasyonda kemik içi implantını yaptık. Sonra Cesur'un şu anki görüntüsünü yakaladık.
Özel plastik materyalle doku uyumlu protez yapılmasına karar verildi. Yaklaşık dört saat süren operasyonla kediye takıldı. Proteze kısa sürede alışması ve güçlü yapısından dolayı Cesur adı verilen kedi aksamadan yürümeye başladı.